Point Pinos, Kaliforniya'nın çalışmaya devam eden en eski deniz feneri olarak biliniyor. Tuhaf ve büyüleyici bir tasarıma sahip olan bina, aynı zamanda ziyaretçilerine paranormal etkileşimlerde bulunmak için nadir bir fırsat sağlayan benzersiz bir deniz feneri türüdür. Deniz feneri 1855 yılında inşa edildi ve domuz yağı, ardından gaz yağı ve son olarak elektriğe yükselmeden önce balina yağı üzerinde çalışmasına kadar birçok alanda kullanıldı. Anakarada, Monterey'den sadece kısa bir mesafede bulunan bu özel deniz feneri, bekçilerini tipik olarak maruz kalacakları geleneksel yalnız yaşam tarzından uzaklaştırdı. Bu eşsiz yaşam alanı ve biraz da ölüm içeren binanın tarihi, çevredeki birçok kişinin lanetli olabileceği inancına yol açmıştır. Deniz fenerinin en tanınmış bekçilerinden birinin bugüne kadar binaya musallat olduğuna inanılıyor. 1893 ve 1914 yılları arasında Emily Fish, Point Pinos Deniz Feneri içinde yaşadı ve bakımını yaptı. Deniz fenerinde yaşamaktan çok fazla keyif alıyordu ve sosyetik bekçi olarak tanındı. Günümüzde hala deniz fenerini çevreleyen bakımlı bahçeyi o inşa etti ve bakımını yaptı. Ayrıca bu alanı bölgedeki yerlileri eğlendirmek için de kullandı. Emily deniz fenerinde ölmese de binaya musallat olduğuna inanılıyor. Yaşamı boyunca deniz fenerine güçlü bir şekilde bağlı olduğu ve burayı o kadar çok sevdiği düşünülür ki ölünce eski evine dönme ihtiyacı hissetmemiş. Deniz fenerini ziyaret edenler Emily'yi gördüklerini söylediler. Emily'nin yatak odasının deniz fenerinin en korkunç alanlarından biri olduğuna inanılıyor. Bazı geceler buradan geçen insanlar yatak odasından sesler geldiğini söylediler. Bu seslerin bazen kahkaha, bazense tartışma gibi birbirine bağıran iki kadının sesleri olduğu söyleniyor. Belki de birazdan bahsedeceğim diğer ruhla birlikte anlaşmazlık yaşıyor olabilirler. Emily burayı o kadar fazla sahiplenmiş ki deniz fenerinin yanından geçen insanlara bile musallat olduğu resmi kaynaklarda yazılıdır. Bu tarihi deniz feneri gerçekten çok fazla paranormal olaya ev sahipliği yapıyor. Bir ziyaretçinin anlattığına göre deniz fenerini ziyaret eden bu kişi ışıkların yanıp söndüğüne şahit olmuş ve Emily bunu her haftanın belli günlerinde gerçekleştiriyormuş. Ve Emily'yi ziyaret eden birçok insan burada Emily'nin parfümünün kokusunu aldıklarını ve geniş, dökümlü bir etek giyiyormuş gibi yanlarından geçtiğini ve onun ayak seslerini duyduklarını da bildirdiler. Ayrıca Emily'nin ruhunun deniz feneri alanını başka bir ruhla paylaştığı söylenir. Genç bir kadının hayaletinin de Point Pinos deniz fenerine musallat olduğu söyleniyor. Ruhunun 1900'lerin başlarında tüberkülozdan ölümünden bu yana binanın içinde kaldığı söyleniyor. Videonun başlarında bahsettiğim diğer ruh ise işte bu kadının ruhu. Umarım artık aralarında anlaşırlar ve ziyaretçileri biraz da olsa rahata kavuştururlar. Eğer bir gün yolunuz buraya düşerse Point Pinos Deniz Feneri'ni görmenizi kesinlikle tavsiye ederim.
Deniz feneri rehberli turlar için haftanın 5 günü açıktır ve müze olarak çalışır. Bina 1890'larda olması gerektiği gibi restore edilmiş ve titizlikle detaylandırılmıştır. Ve bu tarz paranormal olaylar için videonun sonundaki kartlar kısmından diğer videolarıma göz atmanızı ve kanala abone olmanızı tavsiye ederim. Ben Uğur Gezgin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.